Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz tava böreği hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle büyükçe bir kaseye üç tane rendelemiş olduğum patatesi alıyorum. Çok kolay, bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Bir tane büyük boy havuç rendeledim. Onu da patateslerimin üzerinden ilave ediyorum. Yarım demet maydanozu ince ince doğradım. Onu da ilave ediyorum. iki tane yumurta kırıyorum. Bu tarifi yumurta kırmadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda okuyorum. Yumurtaya alerjisi olanlar oluyor. E, yumurtaya alerjiniz varsa ya da sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. iki su bardağı süt ekleyeceğim. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Burada iki su bardağı unum var. Şöyle birazını ekleyeceğim. Gerek duyarsam biraz daha üzerinden ekleyebilirim. Ne kadar kullandığımı da sizlere söyleyeceğim. Şimdi harcımı iyice bir karıştırıyorum. Kalan unumu da ekliyorum. iki su bardağı un kullandım arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu en sondan ekleyelim. Güzelce kabarsın arkadaşlar. İlk baştan eklersek malzemelerle beraber kabarması az olur. Şöyle bir kere daha karıştırıp pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, börek harcımız hazır. Doğra, karıştır, tavada pişir. Şimdi pişirmeye geçelim. Ocağımın en büyük gözünü açıyorum arkadaşlar. Ve şöyle orta ateşe ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi orta ateşte pişireceğim. İçi de güzelce pişsin. Harlı ateşte pişirirsek içi güzel pişmez. Şimdi tavama birazcık yağ alıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar aldım arkadaşlar. Bir buçuk iki yemek kaşığı kadar. Şöyle tavamın her tarafına sürüyorum. Ve hazırlamış olduğum börek harcımdan şöyle alıp tavama yayıyorum. Tavanızın büyüklüğünde börek harcı alabilirsiniz arkadaşlar. Büyükse fazla alın, küçükse biraz az alın. Göz kararı onu ayarlayabilirsiniz. Şöyle üzerine hafiften düzleyelim. Şimdi böreğimizi kontrollü bir şekilde alt üst nar gibi kızartana kadar pişirelim. Böreğimin alt tarafını ara ara kontrol ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Şimdi böreğimi ters çevireceğim. Tavama uygun bir tane servis tabağı kapatıp böreğimi ters çeviriyorum.
Şöyle her seferinde birazcık yağ ekleyelim. İki tarafı da nar gibi kızarsın. Diğer tarafı da kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğimin her iki tarafı da piştikten sonra şöyle servis tabağına çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel de kabardı. Daha ne olsun. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğerlerini de bu şekilde pişiriyorum. Evet sevgili takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. Videomu paylaşırsanız, beğen atıp yorum bırakırsanız çok çok memnun olurum. Bu sayede bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böreklerimi pişirdim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Her evde olan malzemelerle bu kadar pratik börek. İsterseniz sebzeli çörek de diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle kenara alayım bunu. Onu bölüp servis edeceğim. Daha çok sıcak arkadaşlar şu an. Hemen servise geçiyorum. Şimdi şöyle bir tanesini dilimliyorum. Evet sevgili takipçilerim, kanalımda bu ve bunun gibi çok güzel börek tariflerim var. Kanalımı ziyaret edip onlardan da hazırlayabilirsiniz. Sizce de çok güzel olmadı mı? Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.